Çıtır çıtır simitlerimiz, poğaçalarımız. Afiyet olsun. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sokak simidi yapacağız. Sokak simidi için malzemelerimiz: 2 tane su bardağı ılık suyumuz var. 1 yemek kaşığı dolusu şekerimiz, 1 yemek kaşığı tuzumuz, instant mayamız bir paket, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı normal suyumuz ve pekmezimiz var. Simitlerimizi bulayabilmek için ve 4 su bardağı dolusu unumuz var. Şimdi ben yavaş yavaş önce ılık sularımı kabıma alıyorum. Daha sonra mayamı atıyorum ve hemen peşinden şekerimi atıyorum. Güzelce şöyle bir ön mayalanmasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi mayalanmaya başladı bile. Şimdi ben buna yarım çay bardağı sıvı yağımı döküyorum. Yavaş yavaş unumu da ekleyeceğim. Yoğurmaya başlayacağım. Tuzumu da bu aşamada atıyorum içine. Şöyle yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel toplandı. Bakın gayet yumuşak bir hamur. Şimdi ben bunu mayalanmaya bırakacağım. Hemen ellerimi yıkayıp üzerine streçle örteceğim. Evet, hamurumuz güzelce mayalansın. Şöyle streçle kapatıyorum üzerine.
Peçete de örtüyorum. Güzelce mayalansın hamurumuz. Evet, şöyle bir açıyorum hamurum mayalanmış mı diye. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalanmış. Ben şöyle hemen streçini alayım. Ben bir yandan da hemen şöyle pekmezimden 2 kaşık kabıma alayım. Pekmezimi sulandıracağım güzelce. Bir su bardağı suyumla şöyle sulandırayım. Simitim için gerekli olan susamımı da ben kavrulmuş susam kullanacağım. Tabağıma aldım güzelce bulayabilmek için. Evet, şöyle kalsın. Evet, pekmezli harcımı ben kenara aldım. Şimdi güzelce hamurumu yeniden şöyle maya kokusunu almak için yeniden şöyle bir yoğuruyorum. Yeterli. Hemen ben buraya hazırlığımı yapıyorum, geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben hamurumu güzelce bezelere böldüm. 21 tane bezem çıktı benim. Şimdi böyle elimle bezelerimi iyice uzatarak şekil vermeye çalışıyorum. Simit şekli vereceğim. Şu bir tanesi yeterli.
Şöyle şöyle buruyorum. Daha sonra bunu kıvrım haline getirip şuradan azıcık şöyle un alayım elime. Böyle simit şekli veriyorum. Ben simitlerimi yapmaya devam ediyorum. Ben şimdi buraya 6 tane tepsime simitimi yaptım. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi önce pekmezi, daha sonra da susamı buluyorum. Şöyle tepsi mayası olması için tepsime yeniden geriye alıyorum. Şu bağlantı yerlerini iyi yapmak gerekiyor. Açılabiliyor çünkü. Evet, gördüğünüz gibi 6 tane simitim çıktı. Ben şu an böyle yeniden tepside mayalandıracağım. Biraz daha bekleteceğim. Bunu kenara alıyorum o yüzden. Ben biraz da çocuklarımın isteği üzerine böyle poğaça tarzında yapmaya karar verdim. Biraz simit, biraz poğaça gibi. Şöyle onu da diğer tepsime yerleştiriyorum. Poğaçamı güzelce açıyorum şöyle. Azıcık içine tereyağı sürüyorum.
Bir parça peynir koyup hemen kapatıyorum. Tepside mayalanması için. Aynı simitte olduğu gibi önce pekmez harcıma, daha sonra da susamıma buluyorum. Bazılarını da ben boş yapacağım. Peynirsiz. Böyle yuvarlak bir şekilde, boş bir şekilde koyalım. Evet, simitlerimi alıyorum. Çok sıcaklar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Şöyle servis tabağımıza alalım. Bakın, altı da gayet güzel.
Çıtır çıtır simitlerimiz, poğaçalarımız. Afiyet olsun.